5 ya da 6 yaşlarındaydım. Anneme sarılarak uykuya dalmış ve rüyalar alemine gözlerimi kapatmıştım. Rüyamda annem valiz hazırlığı yapıyordu. Anne, nereye gidiyoruz diye sordum merakla. Annem, kızım yalnız gidiyorum ben dedi. Ben de seninle gelebilir miyim diye sordum umut dolu bir şekilde. Fakat annem, hayır sen burada kalacaksın kızım. Ben çok uzaklara gideceğim diye cevap verdi. Beni yanına almayacak diye üzülmüş ve gözyaşlarımı tutamamıştım. Sabah uyandığımda annem gitmemiş, yanımda uyuyordu. Sevinçle sarıldım boynuna. Annemle kahvaltı hazırlamak üzere mutfağa gitmiştik. Sofraya oturduğumuzda annem hiçbir şey yemediğimi fark etti. Rüyanın etkisi hala üstümdeydi. Kahvaltı bittikten sonra haydi çeşmeye gidelim su getirelim dedi sevecen bir şekilde. Elimizdeki kovalarla annemin eteğinden tutarak mahallenin çeşmesine doğru dar bir yoldan dikkatlice ilerliyorduk. Ani bir fren sesi ve anlam veremediğim bir gürültüyle annemin yere düşüşünü ve bana doğru bakışını gördüm. O bakışını asla unutamamışımdır. Anneciğim öyle güzel gülerdi ki o korkunç anda bile dudaklarından beliren hafif tebessümü gözlerimin önünden hiç gitmedi. Polisler ve ambulans aynı anda olay yerine geldi. Şoförün sarhoş olduğunu söylediler. Polisler adamı, ambulansla annemi götürdü. Annem rüyamda bana veda etmişti. İşte gidiyordu anneciğim, rüyamdaki gibi. Küçük abim yanıma geldi ve kenara çekildik. Olanı biteni film gibi izliyorduk. Yürümeye başladık ama kimse bizi fark etmiyordu. Yüzü hiç gülmeyen mahalle bakkalımız bizi içeri çağırdı. Bana büyük bir naylon bebek ve her ikimize de bisküvi verdi. Şaşkın bir şekilde ona bakıyorduk. Neden bize bunları veriyor diye. Eve döndüğümüzde yine kalabalık bir karmaşa ve gürültü hakimdi. Ağlayanlar, bağıranlar arasında duramayıp bahçeye çıktık. Kulaklarımızı, gözlerimizi kapattık ve birbirimize sıkıca sarıldık. Gece rüyamda annem gidiyor diye çok ağladığımdan sanırım hiç ağlayamamıştım.
Abim de ağlamadan sessizce duruyordu. Sana da mı söyledi annem gideceğini diye sorunca güldü. Bir gün öncesi, bir gün sonrası yoktu hafızamda. Sadece o gün saniye saniye beynime kazınmış ve hayatımın hikayesi sanki o günden sonra başlamıştı. Aradan bir yıl geçmiş ve okula başlama zamanım gelmişti. İlk gün heyecan dolu bir şekilde sevinçle okula gitmiştim. Sırama oturup beklemeye başladım. Öğretmenimiz sınıf listesinden yoklama alıyordu. Ayşen Özel, buradayım öğretmenim. Ali Gümüş, buradayım öğretmenim. Yadigar Uyar. Bir an sessizlik oldu. Herkesin ismi okunsa da öğretmenimiz bir kez daha aynı ismi okudu. Yadigar Uyar. Kimseden ses çıkmadı. Öğretmenim bana dönüp şaşkın bir şekilde "Bir tek sen kaldın kızım, neden cevap vermiyorsun?" diye sordu. Gözyaşları içinde "Benim ismim Hediye Uyar öğretmenim" dedim. Öğretmenim, "Olur mu kızım, tek sen kaldın sınıfta, burada yazan da Yadigar." Şaşkınlıkla yerime oturdum. Bu ismi ilk kez duyuyordum ve ağlamaya başladım. Teneffüs zili çaldığında öğretmenim yanıma geldi. "Yarın annen ya da baban okula gelsin, görüşmek istiyorum bu durumu" dedi. Öğretmenime dönerek "Benim annem babam yok öğretmenim" derken ağlamam devam ediyordu. Öğretmenim acıyan gözlerle "Ah canım" diyerek baktı. Annemin bakışından sonra öğretmenimin o bakışını da unutamadım. Eve gittiğimde kızgın bir ifadeyle halama sordum. "Neden benim ismim Yadigar oldu?" Halam, "Sen babandan son yadigardın, bu yüzden" dedi. Daha sonra kim ismimi sorsa Yadigar dediğimde "Vah yavrum, ah canım, kimden yadigarsın" diye acıyan bakışları gördükçe ismimle olan büyük kavgam artık başlamıştı. Bir ismin insan hayatını bu kadar etkileyebileceğini hiç düşünmemiştim.
Вот оно, глупое счастье, с белыми окнами в сад. По пруду лебедем красным плавает тихий закат. Здравствуй, золотое затишье, с тенью березы в воде. Галочья стая на крыше служит вечернюю звезде. Где-то за садом не смело. Там.